Bu işi fazla uzatmayalım. Gidip nikahı bir an önce kıydırıverelim ha.
Ay İsmail Bey siz neler söylüyorsunuz? Biraz acele etmiyor muyuz?
E canım bir kere de biz acele edelim ne olur yani. <laughs>
Ay İsmail Bey birileri görecek.
Sen merak etme. Seni gören görmezliğe gelir Nebuş.
Mediha ne yapıyorsun sen gene ya?
Size romantik müzik klibi atmosferi yapıyorum babacığım. Siz rahat rahat flört edin, ben yokmuşum gibi istirham ederim. Ben tamamen olayın ambiyansındayım şu an.
İsmail Bey, biz artık gitsek mi?
Evet.
Aa, otur oturduğun yerde Nebuş. Ben demin yuvarlanırken bayağı yorulmuşum. Azıcık dinlenelim.
Sana mı sordu kadın bir kere?
Kime sordu?
Bana sordu bana.
Ha siz ha ben fark etmez babacığım. Biz bir aileyiz. Allah korusun yarın öbür gün sizde demans başlar. Her şeyi size ben hatırlatacağım. Bence beni yanınızdan ayırmayın. Ben size lazımım.